O maşallah. Levreğe bak, of of. En azından poşetçilere örnek olsun diyorum. Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar dileyelim öncelikle.
Evet, selam arkadaşlar.
Ya bugün Dünya Kadınlar Günü. Öncelikle tüm bayan izleyicilerimizin de öncelikle eşim ve sen de eşin olmak hepsini analarımız, babalarımızın gününü kutlayalım.
Evet eşim.
Neredeyiz?
Zeytinköy tarafındayız.
Ben bu tarafa ilk defa geldim Orçun.
Evet.
Yani uzun zaman dediğim ya sana da bahsettik. Pamucak tarafında av yapmıştım ama kanalda ilk defa böyle bir av olacak.
Evet.
Bu muhitte av olacak. Pamucak'ta da av yapmadım. Pek sevmiyorum.
Aynen öyle.
Yani bu tarz neden sevmediğimi de anladık zaten. Şu anda öyle bir rüzgar var ki
Rüzgar ve kum burası için biraz problem ama.
kulağımın arkası bile şu anda kum doldu.
Evet.
Arabanın arkasına kaçtık. Yani teçhizatlarımızı teker teker tekrardan gösteririz.
Hava düşünce gösteririz.
Yani sende ne var ne yok. Çünkü sende şu anda da kamışlar belli.
Belli.
Velet kullanıyorsun.
Evet, Veret Primary.
Kamışlar, makinelerimiz ne vardı?
Shimano Bullseye.
Ha, ben de zaten az çok biliyorsunuz. Bilmeyenler için Daiwa'nın Crosscast 3 parça 420'si, Shimano Ultegra 14.000'liği kullanıyorum. Her taraf şu anda zaten sahil full dolmuş durumda.
Evet, burasının bazı avantajları var. Çok uzun bir sahil. Şuradan Menderes, küçük Menderes akıyor.
Evet.
Hatta Menderes'in bu tarafı Pamucak, bu tarafı Zeytinköy.
Aynen öyle. İşte o taraf biraz batma ihtimali diğer anlar olacak.
Ayırıyor ikisini birbirinden.
Ya biraz daha gitseydiniz diye ama batma ihtimalleri çok fazla.
Evet, evet.
Bizim arabalar açıkçası pek güven vermiyor. Başımıza bela da almak istemediğimiz için durduk.
4x4 araba lazım.
Bibi var. Çin kurdu var.
Çin kurdu var. Canlı sübye var.
Canlı sübye var. Hepsinin nasıl takıldığını göstereceğiz. A'dan Z'ye değil mi? Hava bir düşsün. Kalacağız. Çadır kuracağız. Sobamızı yapacağız. Yiyeceğiz, içeceğiz.
Mangalımızı yakacağız.
Akşam saat 8'den sonra siz bunu izliyor olacaksınız. Yani belki bak öğlen izleyenler küfretmesinler. <laughs> Tekrar ben 8'den sonra yayınlayacağım. Yani elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Güzel bir av olursa ne mutlu bize.
İnşallah bakalım.
Yakalayacağız mı Orçun, ne diyorsun?
İnşallah vallahi. Ben zaten gelecektim bu hafta. <laughs> Burada karşılaştık.
Arkadaş büyük <laughs> konuşmayı sevmiyor.
<laughs>
Biraz baskı yapıyorum diyor. Ben de seviyorum ya bak. Büyük konuştuğum zaman şimdi ya artık senle ben rahat konuşmaktan yanayım. Büyük konuşunca uyuyasım gelmiyor mesela bu sefer gece avlarında.
O zaman güzel bir levrek alalım ya.
Lan diyorum arkasını dolduracağım diyorum. Büyük konuşmadım, yatıyorum içeride.
Güzel bir levrek alalım mı?
Ya olmadı falan diyesim geliyor. <laughs> Şaka bir yana hadi biz başlayalım. Gün batıyor. Yavaşladıkça hava biz hızlanacağız. Hadi av başlasın.
Burada yatmalı kampa gelmedik. Gece de çalışmamız lazım. Şimdi bunun tabanını da ben bir güzel sökeceğim. Bakalım tek başımıza kurarken ne kadar başarılı olacağız. Hep beraber yaşayıp görelim. Ah. Hadi bismillah. Lan oğlum, gemiden ayrıldın mı? Gel buraya. Biraz eli sıkıştırdık ama neyse. İlk elin günahı almaz. Penceremiz neye çıktı böyle? Hemen yan safımızdan bir haber geldi. Beyler sizin çukur da var ya, kuzu çevirseniz olur yalnız ha. Sağlam çukur kazmışsınız. Reis nerede bizim? Nerede bakayım bizim eleman? Oh. Bakalım bir. Çok güzel. Güzel güzel. Güzel bu. Sünleze mi bastı?
Sünnete bastı.
Güzel, en azından balık var. Bak yakalamışlar.
Ya biz sabahtan beri bekliyoruz.
Biz sabahta birbirimizi tutuyoruz.
Doktoru görüyor musun sen?
Adam 15 dakika
Çay
Ha?
oldu geleli.
içmeye geldi. Çay içti, balığını aldı gidiyor. İkili set aldı abi.
Abi bak işi bilen adam fazla uğraşmaz.
İkiliyi de aldı. Vallahi bak şu arkadaşın üçlü atıp üçünden birden balık almıştı var.
Ha.
Şu doktorun. Tehlikelidir.
Tehlikeli diyorsun ya.
Çok abi. Bunu sokmayacağım buraya ya.
<laughs> Hadi bakalım rast gelsin size.
Eyvallah reis. Sağ ol.
Şimdi şu soğanlardan bir başlamamız lazım. Benim kamp malzemeleri şimdi burada değil. Masam, tabağım, çanağım kendiminkini de getirebilirdim de.
Şu odunu düzelt kanka be.
Onun zararı olmaz abi.
Heh. Yanmasın diye. Gerçi ateşimiz yüksek. Aynen öyle diyecektim ben de. Tuz atarız. İşte tadı böyle çıkar bunun ya.
Şeyi tam.
Kumsuz mangal mı olurmuş? <laughs> Sıcak sıcak yiyelim diyorsan Adana'yı biraz bekletelim. Çünkü Adana hemen pişecek. Pirzolalar önce pişsin.
Tamam. Atıyorum buraya. Zaten 3 tane kalmış.
Aynen öyle. Sen yapıştır. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bana köftelerden bir başlayalım. Bu sefer Ramazan ayındayız ya. Her yediğimiz hepsini teker teker göstermeyelim istiyorum. Ben de bilirim pirzolayı ısırırken şey yapmasını. Ama yapacak bir şey yok. Oh, öldüm acımdan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. No. Bir kere vur be, bir kere be. Nedir ya?
Acı ister misin?
Arkadaş geliyor dedi ama yan tarafımızdaki arkadaşlar. Nasıl durum? Rast gelsin. Haydi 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 haydi. Az kaldı.
Ayna gördüm, ayna gördüm. Geliyor.
Aha.
Ay maşallah, ay maşallah. Aslanım
O ne lan?
Bana! Vay arkadaş!
O ne lan? Dur bak.
Küçük levrek. Abi!
İspende'ye bak almış.
Nereden buralar geldi ya?
Birkaç
Erkan ucu mu dolaştı? Eline mi çekti dayı?
iple beraber geçti. Kardeşim helal olsun. Hadi bakalım devam hadi.
Ah dur.
Yan tarafımızdaki arkadaşlar aldılar ufak bir ispendek. Yani birbirine girdiğimiz için burada neyin ne olduğu belli olmuyor. Hadi bakalım.
Berkay.
Berkay kardeşim bak aldı balığı, güzel bir ispendek. Abi salacağım dedi. Sal kardeşim dedim ben. En azından poşetçilere örnek olsun diyorum. Çünkü levrek yani bu yasal limiti ne olursa olsun.
Poşetçi olmayın.
Aynen kardeşim yapıştır gitsin hadi. Hadi bakalım aslanım. O kendine gelir. Hadi rast gelsin bakalım. Eyvallah kardeşim.
Ya acil mırmır lazım.
He?
Acil mırmır lazım.
Kaç metreydi birader bu, 300 mü?
Ya bunu iyi gönder.
Haydi bakalım. Bütün gün neredeyse kaç 18 saatten beri yani hiçbir şey alamadık. Bir tane mırmır almıştık gece.
Paça boku çoktu. Yani adı o.
Ya mahvetti işte benim gitti bir tane işte. İp gitti.
Paça boku çok olduğu için
Allah nasıl hissediyorsun?
bırakıyor, kalama da alıyor ya. Tabii mesafe de var yani.
Aynen. Çok sıkmadın değil mi kalamayı zaten? Tamam.
250 200-250 arası göndermiş.
Gönder gönder. 2 2 2 zaten.
Ben de merak ediyorum açıkçası.
Biraz aksiyonu gösterelim. Kamış çünkü veret. Yani öyle kolay kolay tabular olduğu için kolay kolay eğilmez. Haydi bakalım. Sahil. Az önce gelen arkadaşlar balık görmedim dedi. Nasıl boşalttı birdenbire ya? <laughs>
Sana ilk başta dediğim oydu. Bir anda bir çırpısı.
İnşallah ya işte dedik ya.
Bak bak kapat şunu.
Evet. Bomboş.
Şu an iyice artık yaklaştı ya.
Aynen öyle.
Şu an çok kalabalık.
Dur bakayım.
Güzel mücadele veriyor. Bak.
Alıyor, alıyor, alıyor. Gel, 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 gel. Kanka az bana, o biraz kaçıyor. Benim kamışı. Evet. Ama aldığın zaman direkt alıp almadığını anlamamız için şey...
Bak bak karşıda. Hep su üstü yap.
Gördüm, gördüm, gördüm. Geliyor, geliyor. O aslanım benim. İşte bu be. Orçun benimkini aldın mı? Gel bakalım bir. Gülüm, balık var. Tamam. Onu aldın, bir şey olmaz. Kanka bence direkt böyle gel abi. Direkt böyle gel bak. Hepsini karıştıracaksın, daha kötü karışacak.
O kalama kapağını açsın yeter.
Kalamanın kapağını açtın mı? Tamam. Gel, gel, gel. Geliyor. Kanka benimkini de aldı. Benimkinin kalamasını açar mısın abi? Heh. Nerede yavrum? Geliyor yavrum. Gel. O maşallah. Levreye bak. Of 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 of. Gel gel. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Kaka. Vay maşallah subhanallah. Pozunu ver bakayım. Şimdi misinaları. Tamam.
Yine de fena dalmış.
Açarız onu ya. Kaç kilo var lan bu?
Vallahi 4 gibi geliyor.
Vardır.
Suya sokayım temizleyeyim.
Kanka dikkat et. Kapak fotoğrafı daha çektirmedik. Maşallah. Başa ver bakayım bir. Kanka dur. Aman parmağına dikkat. Oğlum bayağı güzel. Bunu bir tartalım kanki.
Kartı var, getireceğim.
Bunu bir tartalım. Balık sirkülasyonunun düşük olması ve şimdi aldığı balığı da zaten teknene gönderdiğimiz sistemde aldık. Yani normal bir şekilde açıkçası atışlarla erişim yapabileceğimiz yerlere alamadık. Attığımız mesafede de az çok size gösterdim. Şimdi bizim yegane dostumuz olan Çin kurdunun takılışını ben size tekrardan bir daha göstereceğim. Çünkü Allah'ın yine yemli balıkların çoğunu da bu arkadaşla aldık.
Şimdi bu mesela biraz kendinden geçmiş bir çin kurdu. Yani alıp bazen dolaba atıyorsunuz ya. Yine de bu mesela yem ölse bile hemen kolay kolay parçalanabilen bir yem değil. Bakın. Tekrardan içinden geçtim. Size tavsiyem, yem öldüyse, ben bazen diyorum ya yem ipi kullanmayın diye. Yem öldüyse eğer yem ipi kullanın arkadaşlar. Çünkü yemin dayanıklılığını arttırırsınız. Örnek veriyorum. Şunu alın. Baş parmağınızı oturtturun. Çok da sıkmayın. Yani çok da sıkmadan yavaş yavaş dolayın. Bakın. Gezdiriyorum üstünde. Açı açı. Şöyle göstereyim. 1 düğüm. 2 düğüm. 3 düğüm. Çin kurdunda veya diğer yemlerde hiç fark etmez. Yem ipini çok bol kullanacağım diye çıkıntı bıraktırmayın. Sonra o suyun içerisine girdiği zaman balığın almasına engel bile olabiliyor. O yüzden dolayı iğnenin ucunu zaten her zaman dışarıda bırakıyoruz. Şimdi bak takalım. Nerede bu? Heh. Gel buraya. Bugün bu arada yani mırmırdır. Ufak tefek balıkların hepsini de Dekoy KR 24 3 numarayla aldım. Arkadaş da öyle aldı. Az önce de bir tane kaçırdı hatta. Onda da yine Çin kurdu vardı. Ve yine de Dekoy KR 24'tü. Bak. Elle iktir. Bak bu çok önemli arkadaşlar. Elle iktirin. İktir. Bakın bu ölmüş bir Çin kurdu. Diri, kocaman hayvanı takması biraz daha kolay. Ama ölü bir hayvanı takıp da parçalamadan geçirmek istiyorsanız bak biraz daha dikkatli olmanız lazım. Hep elimle destekliyorum. Bak boyunu şöyle paymış parmak boyundan. İğnemizin ucu dışarıda. Hiç yem ipinin saçağı yok. Canavar gibi. Yerleştir tekneyi.
Bir de büyükmüş ha.
Bir de bir gönderelim bakalım. İşe yarasın ha.
Oturma.
Aynen öyle. Dur geldim.
Ha ha.
Kurtardı mı? Haydi bakalım.
Dostlar, bittik. Güzel yorulduk değil mi gene?
Evet, güzel, güzel yorum.
<laughs> Aynen. Yani yaklaşık 24 saat olacak büyük ihtimalle biz eve varana kadar.
Olur.
Çıktığımız saatle. Saati şu anda 1'e doğru geliyor. Av yaptık, yedik, içtik. Her zaman olduğu gibi elimden geldiğimizce yansıtmaya çalıştık. Bir tane balığımız var.
Evet.
Kayda değer balık. Çok güzel bir levrek aldı Orçun. Onu da şimdi yemlerimiz sübye, çin kurdu, bibi. Hani bir sürü yemimiz vardı. Hiçbirinin açıkçası tam anlamıyla verim alamadık. Çin kurduyla açıkçası yemlik balıkları tuttuk. Mırmır aldık. Sağ tarafımızdaki arkadaşlar bir tane çupra aldı, bir tane ispendek aldı. Birini sülünez, birini çin kurduyla almışlardı. Ben bir herhangi bir balık alamadım. Yani açıkçası bugün boş geçti ama ben değil, biz varız. Biz beraber geldiğimiz zaman Orçun kardeşim de hani çünkü elimizde teknesi vardı. Az çok aktarmaya çalıştık. Biz daha önceki videolarda var. Daha detay bilgiler. 300 metre miydi? 250 metreye kadar gönderdik.
250-300 arası gönderdim.
Mırmıra geldi. İkili aparat takımda. Bir sonraki hafta onu detaylı şekilde gösteririz Orçun. Yani bu ara pek zamanımız olmadı çünkü ikimizin de acelesi de var.
Tamam, gösterelim.
Elimizden geleni yaptık. Bir sonraki hafta görüşürüz kardeşim. İnşallah bir sonraki hafta güzel haberlerle beraber aramızda olacak.
İnşallah, inşallah, inşallah.
O zaman daha da mutlu ve huzurlu şekilde beraber av yaparız. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet bakalım.